Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Hayırlı akşamlarınız, güzel akşamlarınız olsun. Can dostlarım, bu sizlerle ikinci video paylaşımım. Sabahleyin sizlerle canlı yayındaydık. 09'da paylaştığımız bir bakımla birlikte uyumlanmaların çok olduğunu yorumlarda gördük. İzlemeyen, dinlemeyen gönül dostlarımın zamansız zamana niyetlendiğim için denk geldiğinde gönül rahatlığıyla izleyebileceğini sizlere hatırlatmak isterim. Can dostlarım, ben kadın, erkek, genç, yaşlı ayrımı yapmadan genel bakım yapıyorum. Sıkı takipçilerim genelde bilirler ama son bir haftadır çok fazla katılan yeni abonelerim var. Öncelikle onlara hoş geldin, sefalar getirdin diyorum. Bizlere nereden katılıyorsunuz? Ben kendimi tanıtayım. Ben yorumcunuz Sabriye. Genelde çay, kahve, bakla, su, telve ve el falı olmak üzere birden fazla değişik bakımlar yaptığımı ve bu bakımları da sizlerin yorumlarda isteklerinize göre, çoğunluğa göre çekim yaptığımı, günde 3 kez sabah 09, akşam 17.00, gece 23 olmak üzere 3 kere sizlerle olduğumu hatırlatmak isterim. Sizler bize nereden katılıyorsunuz? Hangi şehirden, nereden bir tanışalım. Ben zaman zaman İstanbul'dan, zaman zaman Tekirdağ'dan sizlere katılıyorum. Çoğunluk Tekirdağ'da diyorum ama uzun bir sürede İstanbul'da kaldım. Zaman zaman değişiyor. Şu an Tekirdağ'dan sizlere katılıyorum. Şimdiden hoş geldin, sefalar getirdin. İnşallah sen de bizim ailemizde uzun süre bizlerle sıkı takipçilerim gibi devamlı olursun. Şimdi ben harf seçerek niyetimi abonelerime olduğunu hatırlatmak istiyorum. Videomu sardırmadan tüm dinleyen gönül dostlarıma gelsin diyorum. İlk harfim G ya da yumuşak G. İkinci harfim Manisa'nın M'si. Niğde'nin N'si.
Bursa'nın B'si, Adana'nın A'sı, Van'ın V'si, Hatay'ın H'si, Edirne'nin E'si. Adında soyadında bu harfler varsa, aklındaki kişinin adında soyadında bu harfler varsa kaç harfle uyumlandığını yorumlarda görebilir miyim? Şimdi başlıyorum. Niyetler, dilekler tutulsun. Tutulmadıysa da artık tutalım. Şöyle fincanınızın içini de göstermek istiyorum. Ondan sonra beraber bu bakıma da başlayacağız can dostlarım. Oldukça yoğun çıkmış. Niyetler, dilekler, pozitif enerjiler gelsin. Can dostum, ilk gördüğüm şanslı bir haber. Hanede bir anahtar çıkmış. Hanede yeni bir ev, yeni bir araba gibi bir şey alınma niyeti var mı? Niyetinde yeni bir ev, yeni bir araba, yeni bir anahtar, yeni bir iş yerine delalet ediyorsa da aldım, kabul ettim demen yeterli. Üçlü vakit vermiş. En uzun süreç 3 ay. Ama bu 3 gün sonra da olabilir, 3 hafta sonra da. İçinde üçlü geçen tarihler en uzun süreç Mayıs, Haziran, Temmuz sonuna kadar. Üçlü tarihlere dikkat et. Üçlü vakitlere kadar böyle bir şey alacaksın. Özellikle parasal sıkıntıların varsa, parasal eksiklerin varsa bu süreçte tamamlanacağını, yakın zamanda kararlarını alarak böyle bir anahtara sahip olacağını müjdelemek isterim. Yapman gereken sadece neyin anahtarına sahip olmak istiyorsun? Yorumlara aldım, kabul ettim, ev anahtarı. Aldım, kabul ettim, araba anahtarı. Aldım, kabul ettim, iş yeri anahtarı, iş anahtarı demen yeterli. Özellikle bu konuda engellerin varsa, zorlukların varsa kalkacak ve kalktığı gibi istediğin, almak istediğin her ne ise kavuşacaksın.
Belki biraz zaman alabilir ama kavuşacaksın. Eninde sonunda bu anahtara sahip olacağını sana müjdeleyebilirim. Hem de istediğin şeye düşündüğünden daha makul, daha uygun bir fiyatla sahip de olabilirsin can dostum. Can dostum, bu aralar dikkatli davranmanda, temkinli davranmanda fayda var. Aslında farkındasın. Şüpheci yaklaştığın konular var. Çok da haklısın. Dikkat et, özellikle bu şüphelendiğin konularda haklıymışım diyeceğin detaylar yaşanabilir. Keşke haklı olmasan ama evet haklıymışım dediğin, fark ettiğin, dikkatini çeken, şüpheci davrandığın konularda haklı olduğunu göreceksin. Canım benim, bir kadın çıkmış. Hemen küsen mi desem, hemen öfkelenen mi desem, biraz hırçın bir kadın çıkmış. Sanki bu kadın senin hayatını zorlaştırıyor. Kadın derken bu bir bayan. Senden yaşça da büyük olabilir, senin yaşlarında da olabilir, senden ufak, çoluk çocuğundan biri de olabilir. Bu bayan senin hayatını zorlaştırdığı kesin. Sürekli senin çevrende olması da seninle yakın bir diyalogda olduğunu gösteriyor. Bu kişiyle konuşup bu durumu anlatman gerekiyor. Özellikle bunu seni öfkelendirdiğini, kızdırdığını, hayatını zorlaştırdığını açık bir, net bir dille kendisine anlatmalısın. Çok canın sıkılmış. Aldığın darbeler fazla. Bir de birden fazla farklı sıkıntılarının olduğunu görmekteyim. Sanki böyle bir uçurumun kenarındasın. Hem bu uçurumdan bakmaya korkuyorsun, hem de sıkıntılarından arınamıyorsun. Adeta düşmekten çok korktuğun, uçuruma bakmaktan bile korktuğun net çıkmış.
Oysa ki sıkıntıların olduğu çok açık. Fakat gerçeğe ulaşman, gerçeği bulman, mutluluğa ulaşman çok da zor değil. Tam aksine doğru zaman içine girmek üzeresin can dostum. Kararlılıkla, kendinden emin hareketlerinle doğru yola girdiğin gibi mutluluğu da yakaladığın ve o uçurumun kenarından yavaş yavaş uzaklaşacağını da söyleyebilirim can dostum. Can dostum, bu bakımda senin önünde bir sürü seçenek, şık oluşacağını, fırsat oluşacağını görüyorum. Ama sen korkularınla, geçmişinle alakalı korkularınla, geçmişinle alakalı pişmanlıklarınla ve geçmişe bağlı üzüntülerinle baş başasın. Tabii ki sana hiçbir yararı yok. Hiçbir yararı yok. Hiçbir yararı da olmayacak. Sadece birden fazla zararı var. En önemli zararı da senin önündeki kararları, fırsatları, adımları, şansı, güzellikleri görememen. Özellikle ilk yapman gereken şey bu bakımı dinledikten sonra bir kenara otur, kendinle yüzleş. Yapman gereken kendine en önemli detay geçmişine sünger çekmek. Geçmişini kenara bırak, geleceğine odaklan can dostum. Şu anda olanlara ve yakında olacaklara odaklanman gerekiyor. Özellikle hayatında mutluluk, huzur olsun istiyorsan geçmişi geçmişte bırakmalısın. Hatta geleceğe de çok fazla kapılmadan anı yaşamalısın. Geleceğe de umutla bakmalısın can dostum. Bazı olayları, özellikle gelecekte yaşanacak şeyleri bırak gelecekte yaşa. Tarafsız gözlemlemende, tarafsız izlemende fayda olduğunu, daha yerinde olduğunu sana söylemek isterim can dostum.
Aşk hayatında gelişmeler var. Özellikle aşk hayatında güzel giden bir ilişkinin içinde olacağını, şu anda yaşadığın tartışmalardan, sıkıntılardan kurtulacağını ve en güzel yanı da bu tartışmaların hiçbir iz bırakmadan tamamen üzerinden kaybolacağı. Hani tartışma yaşanıp da yara kalmayacak. Hepsini geride bırakacaksın. Hiçbir şey yapmıyorsan kendine bazen sorular sor. Mesela mutlu muyum diye sor. Mesela ben ne yapıyorum diye sor. Yıpranıyor muyum diye sor. Ama bil ki bunların hepsine evet diyorsan da önümüzdeki süreçte yıpranacak bir kavga, tartışma görmüyorum can dostum. Özellikle bu konuda ferah tut. Evet diyorsan da önümüzdeki süreçte güzellikler bekliyor. Canım bak, bir haberim var. Bir kuş çıkmış bakımımda. Ama bu kuş nasıl bağırıyor bir bilsen, avazı çıktığı kadar bağırıyor. Sanki sen bu kadar bağırdığı halde kendisini hiç duymuyorsun. Can dostum, biraz gönlünü gözünü açık tut. Can dostum, biraz etrafına bakın. Can dostum, bu haber senin için çok önemli. Hanen için çok önemli bu haber. Ve bil ki özellikle senin için olacak bu haber, avazı çıktığı kadar bağırıp da senin duymaman, ilgilenmemen çok ilginç. Sen şöyle bir çevrene, bir etrafına lütfen bakar mısın? Baktığında sen de fark edeceksin bu önemli olayı, bu önemli haberi can dostum. Sezgilerin güçlü olsa gerek. Güçlü ki bazı şeyleri önceden fark ettiğini görüyorum. Sezgilerin güçlü ki doğru yerdesin. Beni seçtiğin için buradasın. Elinde enteresan bazı olaylar var. Ve hepsini şimdi sana anlatacağım. Eline geçen fırsatlar var.
Özellikle aşk hayatının hiçbir zaman yolunda gitmediğini ve huzursuzluk verdiğini söylüyorsan, senin zaten hayattan beklentin, ilk önceliğin asla aşk değil. Senin bu hayattaki asıl amacın gerçekler. Çünkü özellikle şunu söyleyebilirim ki sen para, pul, mal, mülk hep ikinci planda bıraktığın, sen önce hayattan beklentin sevilmek, sayılmak, değer görmek olduğun, aşk dediğin gelip geçici gördüğün bir süreçtesin. Can dostum, bir de iyiyi kötüyü ayırt ettiğinde çok üzüldüğünü, aslında iyiyi kötüyü insanlarda olduğu zaman çok iyi ayırt ettiğini, çok güzel gözlemlediğini ama karşındaki insanı hep kendin gibi gördüğünü söyleyebilirim. O kadar başarılısın ki sadece öyle söyleyeyim. Sadece bu başarıların yüzünden bile müzelik insansın diyebilirim. Bir kitap okusan, bir kendini geliştirsen, öyle harika şeyler ortaya çıkar ki özellikle kişisel gelişiminin çok büyük olduğunu söyleyebilirim. Zaten çevrendeki insanlar da seni çok güçlü görüyor olabilir. Hatta dertlerini sana anlatıyor, danışıyor olabilir. Belki de fark etmişsindir. Gerçekten başarılısın. Özellikle çocuklarınla, kardeşlerinle, kuzenlerinle, akraba ve ailenle alakalı ilişkilerinde etkilenmiş olduğun bir süreç.
Sanki birbirinizle rekabet halinde olduğunuz kişiler olduğunu, fakat senin hep başı çektiğini, daha üstün olduğunu, gerek çocukların üzerinde, gerek kardeşlerinle, gerek kuzeninle, gerek ilişkinle idare eden tarafın hep sen olduğunu, senin daha akıllı ve daha uyumlu olduğunu söyleyebilirim. Özellikle aklındaki kişiyi çok ama çok idare ettiğini ve özellikle biraz soğuk ilişkiler yaşandığını görmekteyim. Fakat bu ilişki bu önümüzdeki, yani bu süreçte, bu yıl içerisinde oldukça düzelecek, onu da söylemeliyim. Yani bu yıl ilişkiyle ilgili güzel bir gelişme var olan ilişkiyle ilgili söyleyebilirim. Sağlık açısından oldukça iyi görüyorum. Ama mide problemleri olabileceğini söyleyebilirim. Bu yüzden de yediklerine, özellikle mide ile sindirimle ilgili konulara dikkat et derim can dostum. Bu bakımda sağlık önem vermen gereken bir konu ama hep arka plana da attığım bir konu olarak çıkmış. Özellikle sağlığını veyahut da kim için niyetlendiysen o kişinin sağlığına dikkat etmesinde fayda var can dostum. Bil ki bu şekilde daha sağlıklı, daha huzurlu, es geçmediğin, değer verdiğin, sağlığını ihmal etmediğin süreçte her şeyin daha güzel olacağını sana müjdeleyebilirim. Zorlu yollardan geçiyorsun. Hatta şu anda bazı engellerin olduğunu da söyleyebilirim. Aslında uğraşmışsın bir şeyleri çözmeye, aşmaya ama çözülmeyen, aşılmayan olayların var. Eğer gerçek mutluluğu arzuluyorsan, bahsettiğim zorlukların, engellerin mutlulukla alakalıysa mutluluk kapıda. Mutluluk senin elinde. Ama mutluluğun senin eline, kucağına gelmesini istiyorsan hayatında ne varsa Onları bir oturup eleme yapman gerekiyor. Hayatından fazla olan ne varsa çıkarman gerekiyor. Özellikle çıkardığın şeylere kalbini sonuna kadar kapatman gerekiyor. Yaptığım bu köklü temizlik, yaptığım bu kurtulma diyeyim, arınma diyeyim, yaptığın bu çöpe atma diyeyim, sana huzur getirecek. Özellikle gönlünü buna tamamen kilitle. Eğer gerçekten söktün, çıkardın, attın, yaktıysan geri asla alma, alma, alma diyor can dostum. Geri alman sana, ailene, sevdiklerine huzur, mutluluk getirmez. Bil ki iyileşme istiyorsan, kötü günlerin bitmesini istiyorsan, bir şans verilecekse o şansı kendine ver. Biten, giden, seni üzen insana şans vermek hiçbir işe yaramaz. Ona şans vermen kendine zarar vermen demek. Özellikle kalpteki yaralarının şifa bulmasını istiyorsan, özellikle çaresiz kaldığın durumlara derman arayışındaysan, her şey senin istediğin gibi olmasını istiyorsan, umut varsa bir şey diyemem. Umut yoksa sildin, bitti, gitti diyorsan şans verme. Herkes bir şansı hak eder ama onu da mahveder. Bu şansı kendine ver can dostum. Evet, güzel bir bakım oldu. Yarın akşam buluşana kadar, yarın akşam birlikte olana kadar her şey gönlünüzce olsun. Güzel bir bakımda tekrardan beraber olacağız. İnşallah diyorum. Tabi Rabbim kısmet ederse. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın.